Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Brawl Stars'ta sıfırdan başlama adlı sıfırdan hesap kasacağım bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hesap sıfır. Sadece dediği başlama aşamasını tamamlamak için Nita'yı aldım. Birkaç tane de maç attım. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Direkt bir maç yapalım. Ondan sonra gelen hediyeler falan şey yaparken hesabı ilerletmeye bu videodan başlamış olalım. Girdim maça. Ya bu maçlar kolay. Genelde hep birinci oluyorsun. Hemen şu yükü alarak başlayalım. Hiç yüke bile gerek yok aslında da. Direkt şu Poco'ya girelim. Gitti. Şu yükü alalım. Yukarılara çıkalım. Şimdi burada bir Jackie ile El Primo kavga ediyor. Hemen ayıralım. Oo, Bo'nun kavgası var. Bo 5 yüke. Hiçbir şey yapamaz bana. Jackie'yi bulalım şimdi. Jackie de gitti. Kaldı son kişi. Yani çabuk çabuk 20-30 saniyede bir bitiyor maçlar bunlar. <coughs> Bunlar kolay. Aha, adam gitti gaza zaten. Hemen ikinci maçımızı yapalım. Önce bir çıkalım bakalım bir şey var mı? Hemen şuradan altınımızı alalım. Ve ikinci maçımıza geçelim. Hadi gireceğim mi? İnşallah. Heh. Aha, şöyle gitti. Nita da gitti. Hemen şu beleş yükleri alıp devam edelim. Varlık kaşınıyor mu kanka? Az kalsın gidiyorduk Barley'e. <laughs> Hemen şu Jackie'yi alalım. Ya bu kupalarda genelde yeni başlayanlar oluyor. O yüzden çok kolay kolay maçlarımız gidiyor. Şimdi ben bu seride hedefimi şunu koymak istiyorum. Hesap. Aha, bu da adam. Bu adam da gitti gaza. Hesabı en düşük 10.000 kupa yapacağım. Kendi hesabım bile 10.000 kupa değil.
Yani uzun sürecek bu seri. Mesela buradan kredimiz geldi. Hemen alalım. 320 kredi. El Primo tamam. El Primo oynayacağım. Çünkü El Primo çok sevdiğim bir karakter. Arkadaşlar yeni başlamış olmama rağmen konuşamadım. Her gün bir video atmaya çalışacağım. İleride değiştiririm herhalde onu. Çünkü zaten yazılı haftası zar zor atmaya çalışıyorum. Aha. Jess'in şeyi gelmiş. Yeni rozeti. Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı çıktı. Geldim. Hemen El Primo'muzu alalım. Hatta bir iki tane de yükseltelim. El Primo çünkü düşük seviyelerde hiç güzel olmuyor. Oynanmıyor. Ben diğer hesabımda çok güzel oynuyordum. Ama o hesabımda sildim bilmeden. Hemen 3. ya da 4. maçımıza girdik. Açılırsa. Üstteki El Primo'ya gideceğim en başta. Yok, almaya gerek yok, zaten adamlar oynayamıyor. Buraya gidelim önce. Böyle bir iyi oynayan adam gelse de bütün özgüvenimi kırsa ya. Şu Jessie'yi alalım. Sonra beleşleri alalım. Ah, gitme yüküme. Gitme yüküme. Allah. Tarete gideceğiz ha. Hemen şu yükü alalım. Ve yolumuza devam edelim. Spreyler daha açılmamış ki. Yere işaret koyardık. Ha, şunu alalım. Bu kutuyu alalım. Kutuları. Zaten ultiyi kullanamıyorum. Şöyle atlayalım. Kutuyu da alalım. Nita. Nereye geliyor Nita? Arkadaşlar bazı yerlerde aksaklıklar oluyor videodan. O yüzden kesitler olabilir videoda. Adam gidiyor. Bay bay. Şöyle bunu da atalım. Genelde kaybedince kullanıyorlar onu. Orada kullanmayı daha çok seviyorum. Ve sarı hediyeler geldi. Tamam. Geçelim. Hemen bir iki maç daha yapalım. Sonra videoyu bitirelim.
Hadi. Heh, girdi be. Önce şu kutuyu alalım. Sonra aşağıdakini alalım. Aa, üsttekini alacaktım sonunda ya. Gitti Brock aldı hepsini. Lulu Betri. Ne kadar garip isimleri var insanların ya. Yani öyle Türk de bulamıyorum diyecektim. Aha <laughs> 2 dakika sonra Türk geldi. Keşke dönseydim baksaydım. Takım olur mu? Lan gel buraya. Buraya gel. Aa, şunu. Büyük ihtimal bir El Primo kaldı eğer <clears throat> Poco gidip de gaza ölmediyse. Ve evet, Sunun diye bir adam var. Ya da bilmem. Kadın da olabilir. Ve üzül emoji atalım buna da. Hemen 20 kupamız olduk El Primo'yla. Aha, ilk star hediyesi bu hesabın. Süper Ender çıktı. Yuhu. Çok güzel. Ah, görevler de açıldı. Günlük görevler bir de. Peki ya sezonluk görevler ne zaman açılıyor? 250 kupada. Haydi. Arkadaşlar bu şeyde elmas biriktirmeye çalışacağım. Elmas biriktirip bir kere en azından Brawl Pass almaya çalışacağım. Ben oyunlara para yatırmam. Arkadaşlar son maçımız olsun. Ondan sonra videoyu bitirelim. Güzel maçlar geçirdim. Zaten çok düşük kupayım. Bu yüzden kötü maç geçirmeyeyim zaten. Yani kötü maç geçiriyorsam bu kupalarda bendedir sıkıntı. Şöyle şu iki yükü alalım. Gaz geliyor. Gazdan kurtulalım buradan. Aha bu. Kemal. Kemal diye bir arkadaş Kamal'mış. <laughs> Kemal diye okudum. Kamal'mış ya. <laughs> Kemal sanmıştım. Acaba Türk de yanlış mı yazmış adını?
Son 3 adam, bir El Primo var, bir Jesse var. Diğerini bilmiyorum. Büyük ha Jack'iymiş. Aha, kaldık baş başa. Dur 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 dur. Aa. Evet, bende herhalde sıkıntı var. Bu kupada Jessie'ye yenildim El Primo'yla. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sıfırdan başlama serisinin ilk bölümüydü. İkinci bölüm büyük ihtimal yarın gelir. Hoşçakalın yarınki videoda.